Mehmet konuşsun Mehmet. Ahmet. Ben Fayaz İsmail. Biz bugün nar başladık. Yeşilköy'den narımız topluyoruz. Mahsulümüz güzeldir bu sene. Narımız da güzel. Çok şükür, Allah'a şükür. Biz ailelerden gelmişiz buraya. Beraber nar toplamaya gelmişiz. Nar topluyoruz işte.
Zor oluyor mu?
Yok, o kadar zor değil ki narımız. Toplamak kolaydır.
Ben İzzet Yıldız. Narımızı topluyoruz. Bu seneye koyuyoruz. Bu sene de yurt dışına ihraca götürüyoruz.
Mesela hangi illere?
Rusya, Ukrayna, oralara gönderiyoruz.
Evet, talep var mı?
Var. Şu anda talep var bir tane. Rusya'da.
Evet, Türkiye'nin narını seviyorlar mı?
Seviyorlar. Sevmese alırlar mı narı ya? Hoşlarına gidiyor nar. Bayılıyorlar.
Teşekkürler.
İyi günler.
Kolay gelsin.
Eyvallah, sağ olun. Teşekkür ederim. Adım Mustafa, soyadım Yusuf. Nar hasadına başlamışız abim. Görüyorsunuz işimizi. Hadi. Hayırlı uğurlu olsun.